Herkese merhabalar. Lezzetli Tatlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere katları tek tek sayılan içli kete tarifi hazırladım. Hem de çok kolay bir yöntemle. Buyurun yapımına geçelim. Kete tarifimize öncelikle iç harcımızı hazırlamakla başlayalım. İç harcımız için uygun bir tavaya bir su bardağı sıvı yağ, dört su bardağı un ve bir buçuk çay kaşığı tuzu alarak unumu kavurmaya başlıyorum. Ortalama on dakika boyunca sürekli karıştırarak orta ateşte unumuzu güzelce kavuralım. on dakika boyunca unu kavurdum ve istediğim kıvama geldi. Unun rengini çok fazla döndürmeyeceğiz. Bu kıvama gelmesi yeterli. Ocağın altını kapattım ve içerisine bir su bardağı ince çekilmiş ceviz ekledim. Ceviz isteğe bağlı, ister ekleyin, istemezseniz eklemeyebilirsiniz. Cevizi ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum ve kenara alıyorum. İç harcımızın mutlaka soğuk olması gerekiyor. Dilerseniz birkaç saat öncesinden de hazırlayabilirsiniz. Ketemizin hamuru için uygun bir yoğurma kabına iki su bardağı ılık süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, iki adet yumurtanın beyazı sarısının üzerini kapatıp kenara alıyorum. bir yemek kaşığı sirke, iki yemek kaşığı toz şeker ve bir tatlı kaşığı mayayı alıp güzelce karıştırıyorum. Daha sonra içerisine un ve tuz ilavesi yapacağım. İlk etapta beş su bardağı unu ve tuzu ekliyorum. Daha sonra ihtiyaca göre un ilavesi yapmaya devam edeceğim. Kullanacağımız unun markası ve yumurtaların büyüklüğüne göre un miktarı değişebilir. Sizler burada hamurun kıvamına dikkat edeceksiniz. İlk etapta hamurumu bir kaşık yardımıyla toparlıyorum. Daha sonra elimle yoğuracağım. Toplamda yedi su bardağı un kullandım. Dediğim gibi unumuzu yavaş yavaş ekleyerek hamurumuzun kıvamını ayarlayacağız. Hamuru kaşıkla toparladıktan sonra kaşığı çıkarıyorum ve artık elimle yoğurmaya başlıyorum. Bu aşamadan sonra beş altı dakika boyunca hamuru güzelce yoğuralım. Dilerseniz yoğurma makinesinde de bu işlemi yapabilirsiniz. Hamurumu güzelce yoğurdum ve istediğim kıvama geldi. Hamurun bu kıvamda olması gerekiyor. Yumuşak ve ele yapışmayan bir hamur. Şimdi üzerine çok az bir miktar sıvı yağ gezdiriyorum ve üzerini kapatıp mayalanmaya bırakıyorum.
Hamur mayalanırken ben de tereyağını hazırladım. yüz yirmi beş gram tereyağını erittikten sonra içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyip güzelce karıştırdım. Ara katlara sürmek için yağımız da hazır. Yarım saat kadar hamurumu mayalandırdım. Vaktim olmadığı için yarım saat mayalandırdım. Eğer vaktiniz varsa en az kırk beş dakika boyunca hamurunuzu mayalandırın. Mayalanan hamuru tezgaha aldıktan sonra toparlıyorum. Daha sonra iki eşit parçaya bölüyorum ve her parçasını da dört eşit parçaya bölüyorum. Toplamda sekiz parçaya böleceğiz. Şimdi de bezelerimi hazırlıyorum. Avucumun içerisinde hamuru içeriye doğru katlayarak yuvarlıyorum ve bezelerimin hepsini bu şekilde hazırlıyorum. sekiz adet bezemi hazırladıktan sonra dört tanesini un serpmiş olduğum bir tepsiye alıp üzerini kapatıp kenara alıyorum. Tepsiye almış olduğum bezeler bir kenarda dinlenirken ben de ilk yapmış olduğum bezelerden hamurumu açmaya başlıyorum. Tezgaha un serptikten sonra bezeyi önce elimle, daha sonra da bir oklava yardımıyla ortalama otuz beş santim ebatında açacağım. Dilerseniz merdane ile de bu işlemi yapabilirsiniz. Yufkalarımızın, e, çok muntazam olmasına gerek yok. Sonrasında iç harcını yerleştirip çekiştirip düzelteceğiz. E, bu aşamada, e, yufkaları açabildiğiniz kadar açıp kenara alın. Yufkaları açarken aralarda baktınız oklavaya yapışıyor, un serperek açmaya devam edebilirsiniz. İlk yufkamı açtım. Dediğim gibi çok fazla muntazam olmasına gerek yok. otuz beş kırk santim çapında açtıktan sonra kenara alalım. dört adet yufkanın hepsini de aynı şekilde açıp kenarda beklettim. Şimdi ilk açtığım yufkadan, e, hazırlamaya başlıyorum. İlk yufkamı tezgaha serdikten sonra hazırlamış olduğum yağdan yufkanın her tarafına gelecek şekilde bir fırça yardımıyla sürüyorum. Daha sonra soğumuş olan iç harcımı yufkanın her tarafına gelecek şekilde düzgünce yayıyorum. Bu aşamada iç harcımızın mutlaka soğuk olması gerekiyor. Buna dikkat edelim lütfen. İkinci yufkamı da, e, birinci yufkanın üzerine alıp sağını solunu düzeltiyorum ve yine aynı şekilde yağlayıp iç harcımı yerleştiriyorum. dört adet yufkanın hepsine de aynı işlemi uygulayacağız. Önce yufkamızı yağlıyoruz. Daha sonra iç harcımızı serpiştirip düzeltiyoruz ve, e, yufkalar bitene kadar aynı işlemi uyguluyoruz.
Dördüncü yufkamı da serdim. Bunu da yağlayıp iç harcını yerleştireceğim. Her kata iç harcımızı yerleştiriyoruz. Daha sonra elimle hamurun kenarlarından çekiştirerek biraz büyütüyorum. Dikkatli bir şekilde büyütelim ve kare bir forma getirelim. Hamuru büyüttükten sonra uç kısmından başlayarak hamurumu rulo yapmaya başlıyorum. E, başta da dediğim gibi yufkaları çok düzgün bir şekilde açmaya gerek yok. Bu aşamada zaten yufkalarımızı düzeltiyoruz. Yufkalarımızı sararken de yine sağını solunu çekiştirerek düzeltelim. Yufkaları rulo yaptıktan sonra orta kısmı biraz çekiştirerek uç kısımlarla eşit bir seviyeye getirelim. Daha sonra dört parmak genişliğinde altı eşit parçaya bölelim. Şimdi de bölmüş olduğumuz bu kısımların uçlarını birleştirerek üzerine bastıralım ve tekrardan bezelerimizi hazırlayalım. Yufkaları rulo yaptıktan sonra çok fazla ince kesmemeye özen gösterelim. İnce kestiğiniz zaman uç kısımlarını birleştirmeniz biraz zor olacaktır. Ee, en az dört parmak genişliğinde olsun. Kesmiş olduğum bütün parçaların uç kısımlarını birleştirip bastırdıktan sonra pişirme kağıdı sermiş olduğum fırın tepsisine dizeceğim. İlk tepsimizi hazırlamış olduk. Bezeleri bu şekilde hazırlayıp fırın tepsisine aldıktan sonra üzerlerini kapatacağım ve tepsi mayası için yirmi dakika kadar dinlendireceğim. İlk tepsimizi hazırlayıp kenara aldık. Şimdi de diğer dört bezemizi aynı şekilde açıp aralarına önce yağ, daha sonra da iç harcımızı yerleştirerek hazırlayalım. Son katın üzerine geriye kalan bütün iç harcımı da döktükten sonra tekrardan çekiştirip rulo yapıyorum ve ikinci grubu da bu şekilde hazırlamış olduk. Yine dört parmak genişliğinde kesip, e, uçlarını kapatıyorum ve pişirme kağıdı sermiş olduğum fırın tepsisine diziyorum. Toplamda on iki adet kete çıkıyor.
İkinci tepsimizi hazırladıktan sonra yine aynı şekilde üzerini kapatıp kenara alalım. Bunlar da biraz tepsi mayası alsın. Bu arada biz de birinci tepsidekileri pişirmeye başlayalım. Tepsi mayası almış olan ketelerin üzerine hafiften bastırıp büyütelim. Daha sonra da yumurta sarısı sürelim. Yumurta sarılarının içerisine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim ve bir fırça yardımıyla ketelerin her tarafına güzelce sürdüm. Son olarak üzerine çatalla şekil verdikten sonra önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece alt üst ayar fırında pişmeye gönderiyorum. Pişme süresi herkesin fırınında farklılık gösterebilir. Lütfen buna dikkat edelim. Birinci tepsinin pişmesine yakın ikinci tepsimi de aynı şekilde hazırlıyorum. Önce bezelerin üzerine bastırıp biraz büyütüyorum. Daha sonra yumurta sarısını sürüp çatalla şekil veriyorum. Ve ikinci tepsimiz de pişmeye hazır. kırk beş dakikanın sonunda birinci tepsim pişti. Fırından aldım. Nar gibi kızarmışlar. Altı ve üstü nar gibi kızardıktan sonra fırından alabilirsiniz. İkinci tepsiyi de aynı şekilde pişirdim ve soğuttum. Şimdi sizlere iç kısmını da göstermek istiyorum. Dışı kıyır kıyır, katları tek tek sayılan muhteşem bir tarif oldu. Mayalı bir hamur olmasına rağmen, e, iç dokusunu görüyorsunuz. Bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Vermiş olduğum ölçülerin dışına çıkmadan ve püf noktalarına dikkat ederek yaparsanız muhteşem keteler yapmış olursunuz. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bugün sizlere çok kolay bir yöntemle kat kat kete tarifi hazırladım. Bu tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Yorumlarınız benim için çok önemli. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.